Ne düşünüyorsun? Bursa'ya göndermekten başka çare var mı?
Bursa'ya iş aldım abi, istersen götüreyim.
Ben gitmeyince olmaz.
Allah vere de yetiştirebilse.
Vakit kaybetme reis.
Hadi.
Hadi eyvallah çocuklar.
Güle güle, yolun açık olsun.
Ah, look, look, the driver! Ah, Adnan! Biliyordum geleceğini, gelesin diye söylemiştim.
Matbaada işim vardı, gazete, afişler.
Sevinmedin mi beni gördüğüne?
Sevindim, yanlış anlama.
<laughs> Edith'i uçağa bindireceğim az sonra, beraber olalım öğle yemeğinde.
Peki, yemeğe davetlimsin.
Babam mı nişanladı Gül'le Kerim'i anlayamadım.
Babanın nişanladı sayılır, o sebep oldu.
Nasıl?
Sonra anlatırım. Demek sen düşündün, taşındın, hak verdin bana sonunda.
Evet, hem kooperatif işinde hem de reis adaylığı işinde. Başarını şimdiden kutlarım. Ama bir şartla, öğle yemeği senden, akşam yemeği benden.
Yemekten sonra geç kalmaz mısın? 85 kilometre yol.
Gitmeyeceğim ki bu gece, kalıyorum.